Arkadaşlar şimdi sizlere hemen bir şey göstermem gerekiyor. Şuna bakın. Şimdi bunu trollemeye çalışacağız arkadaşlar. Adı Hayali Mayıcık. Bakın. E, kodu da burada. Bunu spamlayabilirsiniz. E, şimdi ben buna şu işareti atacağım. Ve ona sanki çok değerli bir e, hayvanımı veriyormuş gibi yapacağım. Bakın şimdi. Şuradan Trix diyelim. Bak şöyle yaptık, tamam mı? Şimdi bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bildiriyoruz arkadaşlar onu. Arkadaşlar burada olmadığı için şöyle diğer diyelim. Devam et. Şöyle açıklamaya insanları kandırıyor yazacağız arkadaşlar. İnsanları kandırıyor. Bitti. Gönderelim. Evet arkadaşlar, hediye almayı severim dedi. Şimdi ben onu bildirdim değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu hemen belli edeceğiz. Sahte, sahte, sahte. Hala bana yardım eder misin diyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar şöyle kişilere inanmayın ya. Petlerinizi çalmaya çalışıyor. Petlerim kayboldu falan diyor. Sonra pet çalmaya çalışıyor. Bakın ben böyle yapınca takas adasından çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Keşke videoyu deseydim. Bakın aynısını bu da yapıyor. Şimdi buna merhaba diyeceğim. Şimdi buna takas isteği atıcı attım. Şimdi arkadaşlar aynısını ona da yapacağım. Şu an zaten kayıtta video. Şimdi arkadaşlar yaygın diyeceğiz. Yardım etmeyi severim gibi bir şey var mı? Sana yardım edebilir miyim diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Nasıl reddediyorum. Şimdi şey yazacağım. Vid- video oyunu. Şimdi hemen bildiriyoruz arkadaşlar. Gitmiş arkadaşlar. Ben bunu yazarken video oyunu dediğim için gitmiş arkadaşlar. Ee, onu da spamlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz orada kodunu. Eğer arkadaşlar ikisine de spam atın lütfen. Video oyunu dediğim gibi zaten çıktı. Ha, çıkmamış, gitmiş sadece. Bakın şurada. Şöyle. Arkadaşlar e, şöyle bir Eren Pelin. Şimdi şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle kandırıklık yapmak yapmayın arkadaşlar ya. Herkese rezil oluyorsunuz böyle. Şimdi video oyun diyeceğim biraz daha. Edelim. Şimdi muhtemelen beni kışkırtmak için pet verecek arkadaşlar. Şimdi ne oluyor yazacağım. Şimdi arkadaşlar bana bunu gösteriyor ya. Ben havalı olmak istediği için ben de birlik ayıcını göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle. Ee, bu kişilere inanmayın arkadaşlar ve e, lütfen bunlara kanıtla petlerinizi vermeyin. Siz de böyle kişilerden olmayın arkadaşlar. Ee, şimdi gösterdiklerim gibi başkalarına rezil olursunuz arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere.